Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba, Borsa İstanbul'da hafta ortası geride kaldı. Maalesef BIST yüz hafta ortasını kötü geçti. Videomuzun konusu olan SASA Polyester hissesi SASA da yine e, hafta ortasını kötü geçen hisselerden biri oldu maalesef. BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır kırklık kayıpla on bin elli sekiz puandan tamamladı. Sasa'da ise e, kayıp yüzde bir virgül seksen beş oldu. dört lira yirmi dört kuruştan günü tamamladı SASA Polyester tahtası Borsa İstanbul'da. Sasa'da gün içi görülen en düşük rakam dört lira yirmi üç kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam da dört lira otuz beş kuruş olarak kayıtlara geçti. E, hacmine baktığımızda Sasa'nın bugün dört yüz otuz beş milyon yüz otuz yedi bin dokuz yüz elli dokuz lot hacim yaptığını görüyoruz. dört yüz otuz beş milyon lotun T L karşılığı ise bir milyar sekiz yüz altmış bir milyon lira olarak gerçekleşti. bir milyar sekiz yüz altmış bir milyon T L'lik hacim rakamıyla tüm borsada SASA en hacimli ilk yirmi kağıt arasına girmiş bugün. Bilindiği üzere borsada işlem görmekte olan altı yüze yakın hisse bulunuyor. Bu altı yüze yakın hisse arasında en hacimli ilk yirmi kağıt arasında yer almakta SASA bugün. İstatistiki verileri bu şekilde. Hızlıca bir de kapına bakıp ardından da A K D'sine geçelim. Bugün yeni gelen bir kap bildirimi var mı? Var evet, ama e, rutin atılması gereken e, tahsisli sermaye artırımından sonra e, şarta bağlı sermaye artırımı vardı bilindiği üzere. E, bu gerçekleşmişti Erdemoğlu Holding'e tahsisli şekilde e, ve bunun tamamlandığına yönelik olarak gelen bir kap bildirimi. Şöyle hızlıca okuyalım. Şirketimiz Yönetim Kurulu'nun on bir Aralık iki bin yirmi dört tarihli toplantısında aşağıdaki kararlar alınmıştır. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihli ve altmış bir Taksim on yedi yirmi dört sayılı kararı ile onaylanmış olduğu şirketimizin çıkarılmış sermayesinin kırk üç milyar iki yüz seksen milyon yüz on iki bin kırk üç milyar iki yüz seksen milyon yüz on iki bin dokuz yüz kırk dört liradan kırk üç milyar sekiz yüz on beş milyon altı yüz on beş bin üç yüz altmış liraya artırılması işlemleri dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle tamamlanmıştır. Erdemoğlu Holding A Ş'ye tahsisli olarak gerçekleştirilen şarta bağlı sermaye artırım işlemlerinin sermaye piyasası mevzuatı çerçevesinde tamamlanmasına bağlı olarak şirketimiz esas sözleşmesinin sermaye başlıklı sekizinci maddesinin ekteki şekilde tadil edilmesine Ve esas sözleşme değişikliği için gerekli izinlerin alınarak diğer işlemlerin yapılmasına karar verilmiştir denilmiş. E, rutin atılması gereken kaplardan biri e, tamamlandığına yönelik olarak zaten daha önceki videolarımızda değinmiştik. Bireysel yatırımcının yapması gereken herhangi bir şey yok. Daha önceki videolarda da belirtmiştim. Ancak yine söyleyeyim, bizim yapacağımız bir şey var mı diye bazen sorulabiliyor. Burada sadece tahsisli sermaye artırımı, dolayısıyla Erdemoğlu Holding haricinde küçük yatırımcıyı ilgilendiren bir durum yok diyebiliriz. Dolaylı olarak var elbette ama aktif olarak şu anda bireysel yatırımcının yapması gereken bir şey yok. O anlamda e, küçük yatırımcıyı ilgilendiren bir durum yok diyorum. Geçelim A K D'sine, hisseyi bugün kim almış, kim satmış? on bir Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba günü Sasa tahtasında alım tarafında Deniz Yatırımı görüyoruz ilk sırada. Deniz Yatırım üzerinden beş milyon yedi yüz bin lot alınmış. Bus Yatırım'dan üç buçuk milyon lot, Tacirler'den üç nokta iki milyon lot, T E B Yatırım'dan üç milyon lot, Gedik Yatırım'dan iki milyon sekiz yüz elli bin lot, diğer aracı kurumlardan da on iki milyon yedi yüz yetmiş yedi bin lot alınmış. Satış tarafına baktığımızda Yapı Kredi'yi ilk sırada görüyoruz. sekiz milyon yedi yüz bin lotla. BOFA'dan sekiz milyon altı yüz elli bin lot çıkılmış. Ziraat'ten iki buçuk milyon lota yakın, İş Yatırım'dan iki milyon üç yüz altmış üç bin lot, Yatırım Finansman'dan iki milyon yüz bin lota yakın satılmış. Diğer aracı kurumlardan da yedi milyon lota yakın çıkış yapıldığını görüyoruz. Burada en dikkat çekici işlemlerden biri alım tarafında ilk beş aracı kurum arasında yer almıyor ama yine de buna bir parantez açalım. Nedir o? Burgan Yatırım. Burgan Yatırım üzerinden bugün iki milyon yetmiş iki bin lot alınmış. Bunun sadece on dört bin yedi yüz yetmiş üç adedi satılmış. Yani Burgan Yatırım üzerinden işlem yapan yatırımcı ya da yatırımcılar trade etme gayretine girmemişler görüldüğü üzere. Aslında dört yirmi beşten alıp biraz daha yukarıdan verme gayretine de girebilirlerdi. Pek çok farklı aracı kurumun yaptığı gibi. Ancak bunu yapmadığını görüyoruz. Bu tip işlemler e, çoğaldığı zaman tahtalar daha çok e, fiyata tutunabiliyorlar. Sadece Sasa özelinde değil. O nedenle bu tip e, ekstrem e, alışlar olduğu zaman bunlara parantez açmaya çalışıyorum. Örneğin Albatros'ta da aynı meblağ olmasa da ya da buna yakın bir meblağ olmasa da benzer bir hareket var. Örnek göstermek adına altı yüz kırk beş bin lot almış, yirmi sekiz bin lot satmış sadece. Dolayısıyla bu tip işlemler orta uzun vadede yeni maliyetler oluşması ve alınan lotun kenara atılması anlamında arzın bu şekilde azalmasıyla fiyatı yukarı yönlü destekleyen hamleler olarak e, ifade edilebilir. Bir de kapanış tahtasına bakalım.
E, bu arada hisse bugün yüzde bir virgül seksen beş düştü. A K D'den bahsettik. E, bundaki temel sebep şu elbette: Yapı Kredi ve BOFA üzerinden çıkan yaklaşık on yedi milyon lot görüyoruz. Burada diğer kalemi yedi milyon lot, alım tarafında on iki milyon sekiz yüz bin lot. Arada takribi beş milyon lot fark var. Hatta altı milyon lot fark var. Bu altı milyon lot Yapı Kredi ve BOFA öncülüğünde çıkan malın altı milyon adedinin piyasaya dağıldığı anlamına gelir. altı milyon lotun piyasaya dağılması da e, kısmi negatif bir A K D'ye işaret eder. Bu durumda e, hisseye yüzde bir virgül seksen beşlik kayıp olarak yansımış durumda bugün. BIST yüzünde e, kırmızı olması da ayrıca SASA üzerinde negatif bir etki oluşturdu demek yanlış olmaz. dört yirmi üçte üç milyon sekiz yüz bin lot alım emri kapanış tahtasında, dört yirmi dörtte yedi yüz on üç bin lot satış emri beklediğini görmekteyiz. on kademe bazında baktığımızda alım tarafında yirmi buçuk milyon lot alım emri, satış tarafında on sekiz milyon lota yakın satış emri olduğunu görüyoruz on kademe bazında. Tahtanın tamamında yirmi sekiz milyon lota yakın alım emri ve yine tahtanın tamamında kırk beş kırk altı milyon lot seviyesinde satış emri olduğunu görmekteyiz. Kapanış anındaki işlemlere baktığımızda dört lira yirmi dört kuruş seviyesinden Halk Yatırım'ın satışta olduğunu görüyoruz. Alım tarafında pek çok farklı aracı kurum var. Ancak özellikle Gedik Yatırım üzerinden yapılan işlemler dikkat çekiyor. Şurada iki yüz elli bin lot alınmış örneğin bir milyon T L'nin biraz üzerinde bir işlem yapar. E, kapanışta Halk Yatırım'dan satış, Gedik Yatırım başta olmak üzere farklı aracı kurumlardan da alış olduğunu söyleyebiliriz. Durum bu şekildeydi SASA tahtasında bugün için. Alan, satan, A K D istatistiki veriler bu şekildeydi. SASA için sık sık video çekmeye çalışıyorum. Daha önce de görüşlerimi ifade etmiştim. üç altmış üç yetmişlerin hissede bu düşüşlere rağmen dip olarak kalması gerektiğini düşünüyorum. T C M B'den faiz indirimleri bekleniyor. Özellikle de bu aya, bu ay artık başlaması bekleniyor bu indirimlere. iki bin yirmi beşte de faiz indirimlerinin, e, hızlanarak devam etmesi, e, öngörülüyor. Ekonomistler tarafından da piyasa beklentileri de bu yönde. Bu faiz indirimlerinden SASA'nın olumlu etkileneceğini düşünüyorum orta uzun vadede. E, borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.